Hemen hemen her alanda ne doğru bir sistem işliyor ülkemizde, ne doğru bir kadro, liyakat ve ehliyet sistemi geçerli, ne doğru kurumlar var, gerektiğinde bağımsız özel kurumlarımız var.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Neden ülkemizde her alanda bir kriz var?
Sanıyorum duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz yıllarda kaybettiğimiz bir bilim insanı vardı, Stephen Hawking diye. Son birkaç yüzyılın en önde gelen birkaç bilim insanından biri kabul edilir. Başta Hawking olmak üzere epey bir bilim insanının üzerinde kafa yorduğu bir yaklaşım var. Şuna odaklanmışlar. Demişler ya acaba evrendeki her şeyi, bütün fizik alemini tek bir formülle ifade edebilir miyiz? Tek bir teoriyle açıklayabilir miyiz diye bir mesele üzerine epey kafa yormuşlar. Ve bu hala da devam ediyor. Hatta CERN'de yapılan deneylerin bile dolaylı olarak bununla ilgili olduğu söylenebilir. Tabii bütün fizik alemini tek bir formülle, tek bir teoriyle açıklamak mümkün olabilir mi? Onu bilmiyorum ama bütün kurumsal alanlardaki, bütün sektörel alanlardaki, hatta bir ülkedeki kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşları, belediyeler, üniversiteler, tüm kurumları, tüm sektörleri katarak söylüyorum. Tamamının başarısını sanıyorum tek bir formülle açıklayabiliriz. Bunu biraz da kendim geliştirdiğim bir yaklaşımla ifade etmek gerekirse 4D kuralı dediğimiz bir yaklaşımla açıklayabiliriz. Peki nedir 4D kuralı? O kurum başarıya taşıyacak doğru sistem, doğru kadro, doğru kurumlar ve doğru politikalar. Bir masanın dört ayağı gibi bir sektörü ya da bir kurumu başarıya taşıyacak dört temel yaklaşımdır bu. Eğer bunların tamamı bir kurumda, bir sektörde, bir alanda, bir ülkede hatta varsa orada başarı kaçınılmazdır. Bunların hiçbiri yoksa da başarısızlık kaçınılmazdır. Bunlardan bir tanesi eksikse orada aksamaya başlarsınız. İkisi eksikse topallamaya başlarsınız. Üçü eksikse sürünmeye başlarsınız. Dördü de eksikse artık felç olursunuz. Türkiye ile ilgili sorun dördünün de gitmiş olması. Hemen hemen her alanda ne doğru bir sistem işliyor ülkemizde, ne doğru bir kadro, liyakat ve ehliyet sistemi geçerli, ne doğru kurumlar var, gerektiğinde bağımsız özel kurumlarımız var, ne de doğru politikalar uygulanıyor. Dolayısıyla krizler, başarısızlıklar kaçınılmaz hale geliyor. Tabii bunların içerisinde en önemlisi sistem. Doğru sistem en önemlisi. Niye? Çünkü eğri cetvelle doğru çizgi çizemezsiniz. Bir kurumda, bir sektörde, bir alanda yanlış bir sistem uyguluyorsanız orada artık doğru bir sonuç bekleyemezsiniz. Sağlıklı bir sonuç bekleyemezsiniz. Öncelik olan sistemde. Mesela sistem üzerinden gidelim. Siyasette bir uygulanmasını ele alalım. Eğer siyasette siz diyelim ki bütün dünyada uygulayan her ülkeyi neredeyse başarıya taşıyan parlamenter sistem gibi ya da güçlendirilmiş parlamenter sistem gibi bir sistem varken denge denetleme sistemlerini öngören, siz tutar da bütün yetkilerin tek kişide toplandığı, denge denetleme sistemlerinin ortadan kaldırıldığı, adına başkanlık dediğiniz bir sisteme geçerseniz, o da yetmiyormuş gibi bütün yetkileri bir kişide toplarsanız, böyle bir sistemi uygulayan bütün ülkelerin battığı gibi siz de batarsınız. Dünyada böyle bir sistemi uygulayıp da batmamış tek bir ülke yoktur. Sonuçta ne olur? Ülke tıkanır. Kriz üzerine krizler yaşarsınız. Örneğin enflasyon dünyada 1 artarken sizde 10 artar. Fiyatlar dünyada 2 artarken sizde 20 artar. Örneğin sığınmacı sayısı dünyada 3 artarken sizde 30 artar. Başarısızlık kaçınılmaz olur. Bir yerde tıkanırsınız. Ekonomide uygulamasına bir göz atalım isterseniz aynı şeyin. Ekonomide aşağı yukarı uygulayan tüm ülkeleri başarıya taşıyan bir yaklaşım var. Nedir? Serbest piyasa ekonomisi.
Özgür bir piyasanın olması, arz ve talebin kendiliğinden oluşması, devletin biraz daha ekonominin dışında durup denetleyici bir güç olarak işin içinde olması. Dünyada bunu uygulayan bütün ülkeleri başarıya taşımış bir sistem. Ama siz bunun yerine ahbap çavuş kapitalizmini esas alan bir sistemi tercih ederseniz ahbap çavuş kapitalizmini uygulayan bütün ülkelerin battığı gibi siz de batarsınız. Böyle bir sistem uygulayıp da dünyada batmamış tek bir ülke gösteremezsiniz. Başka bir boyutuyla açalım. Örneğin bütün dünyada gelişen ülkelere baktığımızda işte biraz daha yüksek teknoloji yöne alan, katma değeri yüksek ürünlere doğru yönelen bir yaklaşımla geliştiklerini görürüz. Öyle bir yaklaşım varken siz gider de ısrarla düşük katma değerli ürünlerde ısrar ederseniz, büyüme modelinizi inşaat sektörüyle sürdürmeye çalışırsanız, işte AVM'ler yaparak, gökdelenler dikerek, inşaat sektörüyle yoğunlaşarak yol almaya çalışırsanız bunu uygulayan bütün ülkelerin çıkmaza girdiği gibi sizin de çıkmaza girmeniz kaçınılmaz olur. Doğru sistem burada da böyle önemli. Aynı şeyi eğitimde de düşünebiliriz. Mesela bütün dünyada eğitimde uygulayan bütün ülkeleri başarıya taşıyan bir yaklaşım var. Eleştirel pedagoji dediğimiz ya da özgürlükçü pedagoji olarak adlandırdığımız. Çocuklarda, gençlerde sorgulamayı, analitik yeteneği, analitik düşünmeyi, evrensel bakış açısını öne çıkaran bir yaklaşım. Bu yaklaşım çocuklarda ve gençlerdeki icat gücünü, keşif gücünü, üretkenliği artıran bir yaklaşım. Siz böyle bir yaklaşım varken gider de neredeyse tek değeri itaat olan klasik bir pedagojiyi esas alırsanız maalesef o eğitim sistemiyle icat yapan, keşif yapan, üreten, geliştiren bir nesil yetiştirmeniz mümkün olmaz. Dolayısıyla da petrol gibi, doğalgaz gibi sürekli böyle satarak kendinizi ayakta tutacağınız bir kaynağınız da yoksa hızla gerilemeye başlarsınız. Her kurumda, her alanda doğru sistem, doğru kadro, doğru politikalar ve doğru kurumlar olmazsa olmaz. Söz vardır ya, derler ki sefalet kader değil tercihtir. Hatta bizim kutsal kitabımızda da bir ayet vardır. Der ki başınıza gelenler kendi ellerinizle işledikleriniz yüzünden. Hal böyle olunca aslında insanoğlu ne istiyorsa, neyi tercih ediyorsa Allah da onu veriyor. Örneğin siz huzur, barış ve özgürlük içerisinde yaşayan bir toplum isterseniz Allah onu verir. Kölelik isterseniz Allah onu verir. Nasıl bir sistemi tercih ettiğiniz önemlidir. Siz gider de dünyada uygulayan bütün ülkeleri batıran bir sistemi getirirseniz, onu tercih ederseniz, ona oy verirseniz, onu kabul ederseniz uygulayan bütün ülkeleri batırdığı gibi sizin ülkenizi de batırır. Dolayısıyla bizim ne istediğimiz önemli. Bağımsız olması gereken Merkez Bankası ve TÜİK gibi kurumları bağımlı hale getirirseniz, liyakat ehliyet esas alınması gerekirken onların başına atadığınız insanlar 3-5 ayda bir değiştirirseniz, dolayısıyla doğru bir sistem uygulamamış olursunuz. Burada sonuç almanız mümkün değil. Bir masanın dört ayağı gibi bu kurumları başarıya taşıyan doğru sistem, doğru kadro, doğru kurumlar ve doğru politikalar uygulanmadığı sürece başarıyı yakalamamız mümkün değildir ve bunların olmadığı bir ortamda da kriz kaçınılmazdır.
Hocam teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.